Bu arada polise falan haber verirsen mahvederim. Bak bu darp raporu. Burada da benim adım yazıyor. Eğer polise gidip beni ispiyonlarsan ben de bunu polise gösteririm. Beni bu hale Yağız getirdi derim. Öldürmeye tam teşebbüsten şöyle güzel bir yatar. Tamam mı? Anlaştık mı güzelim? Hayırdır Eylül Hanım? Yolculuk nereye?
Babamın cezaevine nakli yapılmış. Onu görmeye gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ne bu şimdi?
Bana bak. Babanın cezaevinden çıkmasını istiyorsan eğer dediklerime harfiyen uyacaksın, duydun mu? Eylül Hanım, biz seninle bir anlaşma yaptık değil mi? Hı? Ona uyacaksın ve bu evden adımını dışarı atmayacaksın. Anlaştık mı prenses?
Geçecek. Hepsi geçecek. Biliyorum. Eğer bu kuşlardan 1000 tane yaparsam bugünlerin hepsi geçecek. Kalbimin ortasındaki ağırlık kalkacak. Turna kuşu gibi özgür olacağım. Bu kuşlar gibi hafif. Biliyorum.
Eylül, çamaşırları astın mı?
Makine bitmedi daha. Anlaşıldı. Raziye Hanım yine rahat bırakmayacak. Bu düğme ne ya?
Eylül? Buradayım Eylül. Buradayım, geldim. Dayan. Tamam, dayan.
Yaz. Anne. Anne bir bakar mısın?
Annem, ne oldu yavrum?
Anne, bu senin mi?
Yok. Erkek ceketi düğmesi bu kızım. Kimin bu?
Hani ben sana bir rüya gördüm demiştim ya. Rüyamda Yağız beni kurtarıyordu.
Ha.
Anne, o beni kurtarmaya geldiğinde üstündeki cekette buna benzeyen bir düğme vardı.
Annem, sen burada kapalı kaldın ya. Senin iyice bir aklın karıştı. Olur mu hiç öyle şey yavrum? Yağız nasıl gelecek buraya? Ha? İmkansız değil mi annem?
Haklısın. Anne ben deliriyorum galiba. Aklım bana oyun oynuyor.
Yok, yok annem gel. Gel kuzum yok. Güzel kızım. İmkansız diye bir şey yoktur anne. Sen sakın umudunu kaybetme. Olur mu? Asıl umudunu kaybedersen imkansız olur yavrum.
Umut yok anne. Yağız artık beni istemiyor.
Ne bileyim be yavrum. Öyle olsa sen niye sürekli Yağız'ı görüyorsun? Ha? Belki o da seni düşünüyor. Belki sen o yüzden sürekli onu görüyorsun. İki insan birbirini çok severse imkansız diye bir şey kalmaz. Sen sakın umudunu yitirme. Eğer siz gerçekten birbirinizi bu kadar çok seviyorsanız su akar yolunu bulur. Elbet kavuşursunuz Eylül'üm.
İki insan birbirini çok severse imkansız diye bir şey kalmaz. Sen sakın umudunu yitirme. Eğer siz gerçekten birbirinizi bu kadar çok seviyorsanız su akar yolunu bulur. Elbet kavuşursunuz Eylül'üm.
Günaydın sevgilim.
Sen nasıl geldin buraya?
Ben senin olduğun her yere gelirim. Seni asla bırakmam.
Ama bizim için artık çok geç. Artık umut yok.
Umut hep vardır.
Yaz. Yaz. Bak bu notu sen bıraktın değil mi benim odama? Sen yazdın bunu.
Ben bıraktım.
Peki turna kuşları?
Ne umudunu kaybediyordun? Seni öylece yapayalnız bırakamazdım.
<laughs> Hani ben bayıldım. Bayılmıştım, sonra sen geldin, beni kurtardın. Yanımdaydın. Bunlar da gerçekti değil mi? Rüya değildi.
Gerçekti sevgilim. Hepsi gerçekti. Çünkü ben seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedim Eylül. Her nefesimde, her kalp atışımda seni düşündüm. Biliyorum. Sen de hala beni seviyorsun.
Seviyorum. Seviyorum sevgilim, çok seviyorum.
Ay gelinliği de bir an önce halletmek lazım ha.
Ay anneciğim, ben aslında bir tane beğendim ama birazcık pahalı. Bak.
Oo vallahi pek güzel. Aman olsun, pahalı olsun, feda olsun gelinime deme Adnan.
Evlenince bütün altınları sana vereyim. Sen de kayıtları bana ver.
Hani şu kaynananın dediği ağırlığınca altınlar. Nasıl olacak? Altınlar kaybolunca uyanırlar.
Sen orasını bana bırak. Altınlar sende kalacak. Sen de Koray'la olan görüntüleri bana vereceksin. Eylül'le ilgili sır ortaya çıkmayacak. Ondan sonra da beni bir daha bulmayacaksın, görmeyeceksin, unutacaksın. Altınlar sende kalacak. Yağız'la evlendiğim gün Eylül'le ilgili sır tarihe gömülecek. Anladın mı?
Az kaldı sevgilim. Çok az kaldı. Bunların hepsi bitecek. Ben her şeyi öğreneceğim. Seni oradan kurtaracağım. O görüntülerde ne varmış? Melek'le Koray sana ne yaptı? Öğreneceğim. Az daha sabret. O gün, işte o gün her şey ortaya çıkacak.